Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tığ işi çiçek yapımını anlatmaya çalışacağım. Yapımı kolay ve keyifli. Eğer yarım kalan ipleriniz varsa bu teknik gerçekten biçilmiş kaftan, çok çok güzel. Birçok alanda kullanabilirsiniz buradaki çalışmayı. Örmüş olduğunuz örgüleri süslemek için çantalarınızda böyle bir aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde süsleme olarak. Daha sonra hırka vesaire örüyorsanız ya da çocuk kıyafetleri örüyorsanız onları süslemek için kullanabilirsiniz. Birleştirerek runner yapabilir. Yine bir pike üzerine bunları dikip battaniye haline çevirebilirsiniz. Gerisi yani tamamen sizlerin hayal gücüne ve maharetlerine kalmış bir durum. Gerçekten keyifli bir çalışma. Bardak altlığı olarak kullanabilirsiniz. Arkasına bu şekilde keçeler yapıştırıp şöyle oldukça kullanışlı, böyle çok rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz lekelendiğinde vesaire. Ben şuradakilere ütü yaptım. Buharlı bir ütü tuttum ama buradakilere henüz ütü yapmadım. Ütü yapabilirsiniz. Ütü yapılmış ve yapılmamış hali fark ediyor. Ütüyle daha güzel oluyor ama yapıp yapmamak sizlerin tercihine kalmış bir durum. Böyle farklı renkteki ve farklı kalınlıktaki iplerle de denedim. Dilerseniz tek renk yapabilir, iki renk yapabilir. Her birini ayrı renklerde yapabilirsiniz. Bakın bunu ben 3 numaralı tığ ile ördüm. Koton içerikli bir ip. Bu şekilde oldu büyüklüğü. Bunu 4 numaralı tığ ile ördüm. Oldukça kalın bir ip. Büyüklüğünü gördüğünüz gibi diğerlerinden daha büyük oldu. Yani istediğiniz iplerle, istediğiniz incelikte ve kalınlıktaki iplerle örüp hazırlayabileceğiniz, bir günde birden fazla örebileceğiniz oldukça keyifli bir çalışma. Video içerisinde oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ayrıntılı tarifimize geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmında Instagram adresim var. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Öncelikle başlarken sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum. Gelen ipim, bu da ipimin ucu. Daha sonra orta parmağım ve baş parmağımla halkayı bu şekilde tutuyorum. Burada bir yuvarlak oluşuyor. Yuvarlağın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bu noktada bir tane zincir çekiyorum ve halkamı şöyle düzeltiyorum. Daha sonra halkamın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki tane ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne oluşturuyorum. Halkam içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. İkinci sık iğnemi oluşturuyorum. Halkanın üzerine toplamda 6 tane sık iğne yapıyoruz.
Bakın şurada başak gibi görüntüler var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğnemi ördükten sonra sihirli halkamda bulunan kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Ortayı sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Daha sonra devam ediyorum. Burada ilmeğimi hafifçe esnetiyorum. İlk yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak burada hem birleşme yapmış oluyorum hem de yeni bir sıraya başlamış oluyorum. Buraya bir tane işaretleyici takıyorum. Muhakkak işaretleyici kullanmanızı tavsiye ederim. Yoksa yerlerini belirlemekte karışıklık olabiliyor. İşaretleyiciniz yoksa farklı renkte bir ip de kullanabilirsiniz. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Hem birleşme yaptım hem de yeni bir sıraya başladım. Bu birinci. Aynı yere tekrar batıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Aynı ilmeğin üzerine bakın 1, 2, 2 tane sık iğne yaptık. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Yine kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Oraya da bir tane sık iğne. Aynı yere bir tane daha. Bu sırada altta bulunan her bir ilmeğin üzerine ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya da 1, 2, 2 sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Oraya da 2 tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe, oraya da 2 tane sık iğne. Şöyle ve bakın son ilmek işaretleyicim ilkti. Bu da ondan önceki de son ilmek. Ona da 2 tane sık iğne yapıyoruz. Ve sayıyorum burada yapmış olduğum sık iğneleri. İşaretleyiciminki 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Altta 6 tane sık iğne yapmıştık. İkinci sırada her bir sık iğnenin üzerine ikişer tane sık iğne yaparak 12'ye tamamladık. Şimdi işaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum ve hemen yine aynı noktaya işaretleyicimi takıyorum. Şimdi burada bir tek bir çift yapacağız. İşaretleyicimin olduğu nokta tek, yani bir tane sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya iki tane sık iğne yapıyorum. Çift oluyor. Bakın işaretleyiciminki tek, bir sonrakine iki tane yaptığım için çift sık iğne yapmış oldum. Şimdi bir tek bir çift, bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane yapıyorum, tek oluyor. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya iki tane yapıyorum, çift oluyor. Tek, çift, tek, çift. Çift yapmıştım. Şimdi örmeye birlikte devam edelim. Tek, bir sonraki çift. Birleştirme kısmına kadar bir tek, bir çift yapıyoruz.
Çift dediğim aynı yere bir tane sık iğne yapmak, tek dediğim, özür dilerim, çift dediğim aynı yere iki tane sık iğne yapmak, tek dediğim aynı yere bir tane sık iğne yapmak. Şimdi birleştirme noktasına kadar geldim. Bir tek bir çift yaparak. Bakın bu işaretleyicim, bu da işaretleyicimden önceki son ilmek. En son çiftle bitirmiş olmam gerekiyor. Tekle başlamıştım. Burada işaretleyiciyle çiftle tamamladım. Yine işaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicimin olduğu yere bir tane sık iğne yapıyorum ve hemen işaretleyiciyi takıyorum. Bu sefer iki tek bir çift yapacağız. İşaretleyicimin olduğu ilmek birinci tek, bir sonraki ilmeğe geçiyorum, ikinci tek. Bakın birinci tek, ikinci tek. Şimdi bir sonraki ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. İki tek bir çift yapmış oluyorum. Birinci tek, ikinci tek, burası da çift. İki tek bir çift. Çiftten sonra şimdi iki tane tek yapacağım. Bir sonrakine bir tane ilmek. Geliyorum bir sonrakine bir tane ilmek. İki tane tek yaptım. Şimdi üçüncüsü çift. Üçüncü ilmeğin üzeri. İki tek bir çift, iki tek bir çift yaparak birleştirme kısmına kadar devam edelim. Çift yapmıştım. Tek, tek, çift tekrardan. Bu şekilde iki tek bir çift, iki tek bir çift yaparak birleştirme kısmına kadar gidiyoruz. Şimdi tekle başlamıştım. İşaretleyicinin olduğu yerde çiftle bitiriyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamladık. Şimdi son sırayı yapacağız. İşaretleyicimin <clears throat> olduğu yere bir tane sık iğne yapıyorum ve hemen işaretleyicimi takıyorum. Şimdi bu sırada 3 tek bir çift yapacağız. İşaretleyicimin olduğu yere bir tane sık iğne yaptım. Bu birinci tek. Bir sonrakine geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci tek. Bir sonrakine geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü tek. 1, 2, 3. 3 tek bir çift yapacağız. Bir sonrakine iki tane sık iğne yaparak çiftimi yapmış oluyorum. 3 tek bir çift yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Şimdi çiftten sonra 3 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane tekten sonra bir çift. Bu şekilde 3 tek bir çift yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada birleştirme kısmına kadar geldim. Tekle başlamıştım, çiftle tamamladım. Şimdi işaretleyicimi çıkarıyorum. Burada artık bu bizim son sıramızdı. Daha sonra ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Tığımdan İlmeğimi çıkarıyorum. Daha sonra geliyorum. Burada ilmek kaydıracağım. Bir sonraki buradaki ilmeğin arkasına küçük numaralı bir tığımı alıyorum. Tığıma ilmeğimi doluyorum. Arkadan çıkarıyorum. Daha sonra bu ipimin çıkan ilmeğin olduğu kısma arkadan şöyle batırıyorum. Bakın tam ortasından çıktım. İpimin ucunu alıyorum. Tığıma dolayıp tekrar arkadan çıkıyorum. Böyle temiz bir bitiş sağlamış olduk. Burada köşelenmeler var. Bu köşelenmeler sizleri korkutmasın. Onlar daha sonra yaprakları ördüğümüzde gidecek. Şimdi burada benim bitirdiğimde toplamda şöyle ilmeklerimi saydığımda 30 tane ilmeğim olması gerekiyor. Bu bitiş yaptığım noktadan başlayacağım. Bu ipi de araya gizlemek için. Şimdi başlayalım. Bir tane kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Tığımın üzerindeki ilmeğim var. Bunu baş parmağımla tutuyorum. Hemen birleştirme yapmış olduğum noktadan şuradan tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane çakma sık iğne yapmış oluyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Buradaki bütün kısa iplerimi bakın tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak çakma sık iğne. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Çakma sık iğne. Bu sırada altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne örüyoruz ve toplamda 30 tane çakma sık iğnemiz olması gerekiyor. Etrafını dolandım. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada benim toplamda 30 tane çakma sık iğnem olması gerekiyor bu mavi ipimle. Burada şimdi hem yeni bir sıraya başlayacağız hem de birleştirme yapacağız. Geliyorum. Burada ilk yaptığım ilmeğin tepe noktasından tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak ilmek kaydırma yapıyorum. Burada ilmek kaydırma yaptığım yere işaretleyici takıyorum. Şöyle. Daha sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bakın burada ilmek kaydırdım. Hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane sık iğne. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak çakma sık iğne yaptım. Bir tane ilmek kaydırdım. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane çakma sık iğne yaptım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
2, 3, 4, 5. 5 tane çakma sık iğne yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Hemen bir sonraki ilmeğe geçiyorum. 3 ilmeğim var. 3'ünü kaydırarak çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane normal sık iğne. Ve bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak ilmek kaydırma yapıyorum. Modelimizin ilk yaprağı bu şekilde oluştu. Şimdi bu yapraktan aynısından bütün etrafını dolanarak 5 tane yapacağız toplamda. Diğerini de birlikte yapalım. İlmek kaydırma yapmıştım. İlmek kaydırmadan sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzandan sonra ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Normal sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. İlmek kaydırıyorum. Bakın ikinci yaprağımızı da yaptık. Bunun aynısını burada da yaptık. Şimdi bunun aynısını, burada yaptığımızın aynısını diğerlerinde de yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada nasıl başladıysak çakma sık iğneden sonra aynı başlayacağız. Yine bu yaprağı da birlikte yapalım. İlk defa öğrenenler varsa kafa karışıklığı olmasın. İlmek kaydırmadan sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. 3 ilmeğim var. 3'ünü kaydırarak çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. 5 tane ikili trabzan. 2, 3, 4, 5. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Normal sık iğne. Bir sonraki ilmekte ilmek kaydırıyorum. Modelimiz bu şekilde. Buradakinin aynısını tekrar ederek birleştirme kısmına kadar gelelim. 4 tane yaptım. 5.'yi birlikte yapalım. Kafa karışıklığı olmasın. Burada en son ilmeğimi kaydırdım. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne. Bir sonrakine çakma sık iğne. Bir sonrakine 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonrakine çakma sık iğne, bir sonrakine normal sık iğne ve bakın işaretleyicimin olduğu yere geldim, ilmek kaydırma yerine. Hemen burada ilmeğimi kaydırıyorum. Yine işaretleyicimizi takalım.
Şimdi burada en son ilmeğimi kaydırdım. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 3 tane çakma sık iğne yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Birinci çakma sık iğnem. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. İkinci çakma sık iğnem. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Üçüncü çakma sık iğne. Bakın ilmek kaydırdık işaretleyicimizin olduğu yerde. Sık iğne yaptık. 1, 2, 3. 3 tane de çakma sık iğne yaptık. Devam ediyorum. Şimdi burada 5 tane hatırlarsanız aynı yere 5 tane ikili trabzan yaptık. 1, 2, bu 3. Üçüncü ortadakinin en tepe noktasına 3 tane çakma sık iğne yapacağız. Şimdi zaten sıradaki 1, aynı yere 3 tane çakma sık iğnemizi ördük. Şöyle. Tam bu 5 tane ikili trabzanın üçüncüsünün tepesine gelmesi gerekiyor. Eğer oraya tam denk gelmiyorsa buralarda gerilerde hata yapmış olabilirsiniz. Şimdi ayrı ayrı 3 tane çakma sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine 2, bir sonrakine 3. Bakın ayrı ayrı 3 tane çakma sık iğnemi yaptıktan sonra bir sonraki ilmeğe sık iğne yapıyorum. Ve hemen bakın buradaki ilmek kaydırma noktasına geldim. İlmek kaydırıyorum. İlmeğimi kaydırdıktan sonra bir sonraki ilmeğe normal sık iğne, bir sonraki ilmeğe birinci çakma sık iğnem, bir sonraki ilmeğe ikinci çakma sık iğnem, bir sonraki ilmeğe üçüncü çakma sık iğnem. 3 tane çakma sık iğne yaptıktan sonra buradaki 5 tane ikili trabzanın ortadakinin en tepesine geliyorum. 3 tane aynı yere 3 tane çakma sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin üzerine. Daha sonra ayrı ayrı 3 tane çakma sık iğne. 1, bir sonrakine geçiyorum 2, bir sonrakine geçiyorum 3. 3 tane ayrı ayrı çakma sık iğne yaptıktan sonra bir sonrakine normal sık iğne ve ilmek kaydırma noktasına geldim. İlmeğimi kaydırıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Şimdi burada yapmış olduğum işlemleri diğerlerinde de yaparak işaretleyicinin olduğu yere kadar gelelim. Burada bakın işaretleyiciden hemen önceki yapraktayım. En tepeye aynı ilmek üzerine 3 tane çakma sık iğne yaptım. Buradayım. Şu birleştirmeye kadar birlikte inelim. Burada herhangi bir hata olmasın diye buradan göstermek istedim. Bakın aynı yere 3 tane çakma sık iğne yaptım. Şimdi bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Birinci çakma sık iğnem, bir sonrakine ikinci çakma sık iğnem, bir sonrakine üçüncü çakma sık iğnem. İşaretleyiciden hemen önce bir tane ilmek kaldı. Oraya sık iğne yapıyorum. İşaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicimin olduğu yerden ilmeğimi kaydırıyorum. Yine işaretleyiciyi takıyorum.
Şimdi son sıramızı yapacağız. Burada ilmeğimizi kaydırdıktan sonra hemen gelen sıradaki ilmeğe bir tane sık iğne, bir sonrakine geliyorum, ona da bir tane sık iğne. İlmek kaydırdıktan sonra ayrı ayrı iki tane sık iğne yaptık. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona iki tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona iki tane çakma sık iğne. Bakın burada aynı yere 3 tane, bir alt sırada aynı yere 3 tane çakma sık iğne yaptık. İlkine bir tane çakma sık iğne, ikincisine iki tane çakma sık iğne olması gerekiyor. Devam ediyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona iki tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmekten ilmek kaydırıyoruz. İki tane sık iğne yaptıktan sonra şöyle ne yaptığımıza bakalım. İşaretleyicimin olduğu yerden ilmek kaydırdım. Sonra 1, 2 ayrı ayrı iki tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine bir tane çakma sık iğne, bir sonrakine geldim iki tane çakma sık iğne, bir sonrakine bir tane çakma sık iğne, bir sonrakine iki tane çakma sık iğne, bir sonrakine bir tane, bir sonrakine iki tane çakma sık iğne, bir sonrakine bir tane çakma sık iğne, sonra bir tane sık iğne, bir tane sık iğne, daha sonra yine ilmek kaydırdım. Buradaki altta 3 tane çakma sık iğne var. İkincisinin tepe noktasında 2 tane çakma sık iğne olması gerekiyor. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi buradakinin aynısını diğerlerine yapacağız. İlmeğimi kaydırdım. İlmeğimi kaydırdıktan sonra bir sonraki ilmeğe bir tane sık iğne, bir sonraki ilmeğe de bir tane sık iğne. Normal sık iğne yaptım. Ayrı ayrı iki tane ilmeğimi kaydırdıktan sonra. Devam ediyorum. Bir sonrakine bir tane çakma sık iğne, bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya iki tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya iki tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya iki tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe sık iğne normal. Bir sonraki ilmeğe de normal sık iğne. Bir sonraki bakın araya geldim. Buradan da ilmek kaydırıyorum. Modelimiz bu şekilde. Burada ve burada yapmış olduğumuz işlemleri diğerlerinde de yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Burada bakın iki tane sık iğne yaptım. En son birleştirme kısmına kadar geldim. Artık işaretleyicimi çıkarıyorum. Burada iki tane çakma sık iğne yaptım.
Hemen ipimi makas yardımıyla kesiyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Küçük numaralı bir tığ alıyorum. İşaretleyicimin olduğu ilmeğin arkadan şöyle tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp arkaya geri çıkarıyorum. İpimin çıkan ilmeğin hemen şöyle alttan kenardan batarak tam ortasından ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımı çıkarıyorum tam ortasından, ipimi dolayıp arkaya alıyorum tekrardan. Şöyle güzel bir bitiş yapmış olduk. Daha sonra bu küçük numaralı tığımla aralara bu fazla ipi gizliyorum. Şöyle aralara gizlediğimizde sağlam oluyor. Hem de görünmüyor. Yine fazlasını makas yardımıyla kesiyorum. Diğerlerini de gizlemiştik aralara. Daha sonra şöyle elimle el ütüsü yapıyorum. Ben buharlı ütü tuttum üzerine. Ütüledim yani, daha güzel gözüküyor. Yıkadıkça da yine hep ütülüyorum. Böyle daha güzel oluyor. Bir de modelimizin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.